Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda matematik dersimizi işleyeceğiz. Konumuz paralarımız. Hemen buradaki bilgi notunu okuyarak dersimize başlıyorum çocuklar. Bilgi bulutu, bu kısmı kitabımızdan aldım. Kitabımızda da bu bilgi notu var çocuklar. Ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Evet, bu bilgi önemli. Ülkemizin para birimi çocuklar Türk lirasıymış. Kısaca T L ile gösterilir. Evet, gösteriliş şekli T L. Sembolü gördüğünüz bu şekil paramızın sembolüdür çocuklar. Televizyonda, medyada sık sık görürsünüz bu sembolü. Liradan küçük para birimine kuruş denir. Evet, bakın buradaki bilgi önemli. Liradan küçük para birimine kuruş denir. Kısaca K R ile gösterilir demiş kitabımız çocuklar. Evet çocuklar, iki çeşit paramız var. Biz bunların birincisine madeni para diyoruz. Halk arasında bazen demir para da denir. Nedeni madeni olması. Bakın yapıldığı malzemeye bakın. Sizler madeni paralarla çok haşır neşir oluyorsunuz. Muhtemelen harçlık olarak ya da marketten bir şey almak için bunları kullanıyorsunuz. İkincisi de kağıt paralar. Adı üzerinde kağıt paralarda kağıttan yapılan paralar çocuklar. Peki önce madeni paralarımızı inceleyelim. Bakalım hangileriymiş. Çocuklar, madeni paralarımızın çoğu biri dışında diğerleri kuruştur çocuklar. Bakın üzerinde de yazar. Madeni paralarımızın en küç-, en küçüğü çocuklar bir kuruştur. Çok nadir bulunur. Şu anda belki de yoktur elinizde, bilemiyorum ama madeni paraların en küçüğü bir kuruştur. Gördüğünüz gibi üzerinde bayrağımızın ay ve yıldızı var. Aşağıda ne zaman bu paranın e, yapıldığını gösteren tarih var ve üzerinde bir resim var. beş kuruş, pardon beş kuruş. Bakın üzerinde e, miktarı yazıyor. beş kuruş. E, imal e, yapıldığı tarihte burada yazıyor. beş kuruştan sonra on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir lira vardır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane madeni paramız var çocuklar. Madeni paralarımızın en küçüğü bir kuruş, en büyüğü bir liradır. bir lira dışındakiler kuruştur. Yani liradan küçük olan para birimimizdir. Peki şöyle aklımızda yer etmesi için kitabımızda da örnekler verilmiş. O örneği aldım buraya. Örneğin bir lira neye eşittir çocuklar? yüz kuruş. Çocuklar yüz kuruş bir liraya eşittir. Tabii Türk lirası diyoruz artık. bir liraya eşittir. yüz kuruş bir lira eder. Burada gördüğünüz yine elliyi elli ile toplarsanız yüz kuruş yapar. yüz kuruşun ederi de bir liradır. Yani bir lira iki tane elli kuruşa eşittir. Sebebini burada söyledim. elli ile elliyi toplarsanız yüz eder ve bu da bir, bir liraya eşittir çocuklar. yüz kuruş bir liraya eşittir. Yine dört tane yirmi beş kuruş var burada çocuklar. Bu dört tane yirmi beş kuruşu toplarsanız yine yüz kuruş yapar. dört tane yirmi beş kuruş yine bir liraya eşittir. Sebebi burada. yüz kuruş bir liraya eşittir. Yine burada on tane on kuruş var. on tane on kuruşu toplarsanız yüz kuruş yapar. İsterseniz sayın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz kuruş yine bir liraya eşittir. Aşağıda yine beş kuruş var. Bu beş kuruştan çocuklar yirmi tane var. yirmi tane beş kuruş beşer beşer sayarsanız beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Yine yüz kuruşa tekamül eder. yüz kuruş da bir liraya eşittir. Ee, dediğim gibi sizler madeni paraları çok sık kullanıyorsunuz. O yüzden bu hesapla-, hesaplamaları öğrenmeye çalışın. Evet, kağıt paralarımız da yine kağıttan yapılmış paralardır. Ee, burada her iki yüzünün de resmi var. Gördüğünüz gibi bu tarafta Atatürk'ümüzün, diğer tarafta da bir bilim adamımızın resmi var çocuklar. Elinizde, ailenizde paralar varsa inceleyebilirsiniz. Şimdi birazcık şöyle küçülteyim ben bunu. Evet. Çocuklar, kağıt paralarımızın en küçüğü beş liradır. En büyüğü iki yüz liradır. Evet. Az önce madeni paralarımızı söylemiştik. Kağıt paralarımızın da en küçüğü beş lira, en büyüğü iki yüz liradır. iki yüz lira aynı zamanda en büyük paramızdır. Onu da söyleyelim. Diğer paralarımız nedir? beş lira, on lira, yirmi lira, elli lira, yüz lira, iki yüz lira ya da Türk lirası da diyebiliriz. Bakın burada da e, isimleri yazıyor. E, her iki yüzünde de hangi resimler, hangi bilgiler var buradan detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bir yüzünde mutlaka Atatürk'ümüzün resmi var. E, diğer tarafında da ülkemize katkı sağlamış bilim adamları, sevgi insanları var çocuklar. Paralarımızı inceleyin. E, kağıt paralar madeni paralardan büyüktür. Çünkü beş liradan başlıyor. Biliyorsunuz madeni paraların en büyüğü bir liraydı. E, kağıt paralarımızın en küçüğü beş lira. En büyüğü de iki yüz lira çocuklar. Belki madeni paralarımızdan beş lirayı sizler yine sık tanıyorsunuz ancak diğer paralar çocuklar için uygun olmayabilir. Belki harçlık olarak bayramlarda bayram harçlığı olarak sizlere veriliyordur. Muhtemelen kumbaranızda da olabilir çocuklar. Devam ediyoruz.
Bilgi bulutumuz var. Okuyalım. Görüntümüzü birazcık büyütelim. Evet. Bilgi bulutu değeri en büyük olan kağıt paramız iki yüz Türk lirasıdır. En küçük olan kağıt paramız beş Türk lirasıdır. Değeri en büyük olan madeni paramız bir Türk lirası, en küçük olan madeni paramız bir kuruştur demiş kitabımız çocuklar. Şimdi burada paralarımızla ilgili sorular var. Bunları yapmaya çalışalım. Paraların kaç liraya eşit olduğunu yazınız demiş. Evet. Madeni paralarımız genellikle kuruştu bir liranın dışında. Kuruşları liraya çevirin diyor çocuklar. Şimdi buradaki kuruşları hesaplayacağız. Liraya çevireceğiz. Görüntümüz biraz bozuk gibi ancak ben size söyleyeyim. Buradaki madeni paralar hep on kuruş. Bunları onar onar sayalım. Tabii sayarken şu bilgiyi unutmayalım. yüz kuruş çocuklar eşittir bir lira demiştik. Buna göre hesaplama yapacağız. Şimdi sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan, iki yüz. Burada iki yüz kuruş var çocuklar. yüz kuruş bir liraya eşitse iki yüz kuruş iki Türk lirasına eşittir diyorum. Evet. Çevirmeyi nereden yaptım? Bu bilgiden faydalanarak yaptım çocuklar. Bunlar da elli kuruş çocuklar. Şöyle elli üzerine yazayım. Görüntü çok bozuk çıkmış. Sebebini bilmiyorum. Bunları da ellişer sayacağız. Yine buradaki bilgiden yararlanarak liraya çevireceğiz. elli, yüz, bu ikisi bir lira ediyor. Şöyle yapalım madem. Belki yüzden sonrasını saymanız zor olabilir. elli, yüz, bu da bir lira yapıyor. T L'lerini de yazalım da unutulmasın. Buradaki elli, yüz, ikisi yine bir Türk lirası yapıyor. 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 Şimdi ben buradaki birleri sayarsam kaç liraya eşit olduğunu bulurum çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada altı Türk lirası var diyorum. Umarım yanlış görmemişimdir. yirmi beş kuruş da olabilir mi bunlar bilemedim. yirmi beş kuruş olsa üç lira yapmış olur çocuklar. Biz elli kuruş kabul ettik. Ee, öyle hesaplama yaptık. Sizler de elli kuruş kabul edin. Şöyle bir tereddütüm oldu. Çünkü burada elli kuruşu sormuş. Yine sormuş olabilir mi? Olabilir. Burada da on kuruşlar var. Karışık da olmuş olabilir. Üzerine zaten belli olsun diye elli kuruş diye yazdım. Hatta diğerlerinin üzerine de yazalım. Olmazsa tereddüt olmasın.
Tabii bu görüntüleri internetten alıyoruz. Büyüttüğümüz zaman bozulmalar olabiliyor çocuklar. Şimdi buradaki parayı hesaplayalım. elli kuruş elli kuruşsa yüz kuruş yapar. yüz kuruş da bir Türk lirasına denktir. Buradaki elli kuruş elli kuruş da yüz kuruş yapar. yüz kuruş da bir Türk lirasına denktir. Burada da iki lira var. bir, iki. iki Türk lirası. Şimdi burada rakamlar karışık. Sayalım. elli. Bunları yirmi beş kabul edelim. Şuradan birazcık tecrübe olsun artık bize. Bunlar yirmi beş kuruş. Çocuklar yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş da elli kuruş yapar ikisi. Şimdi elin üzerine onar onar sayacağız. altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Burada yüz kuruş var. yüz kuruş eşittir bir Türk lirasıdır. O halde burada bir Türk lirası var. Evet. Bunların da yine yirmi beş kuruş olduğunu düşünüyorum. Buraya yirmi beş yazıyorum. Evet, yirmi beş yirmi beş daha elli kuruş. Burada da elli kuruş var çocuklar. elli ile elliyi toplarsam yüz kuruş eder. yüz kuruş da bir Türk lirasına eşittir. elliyi de unutmayalım. Evet, bunlar da yirmi beş kuruş olarak düşünüyorum. Sayalım. elli, elli daha yüz, elli daha yüz elli. Burada bir elli daha var. yirmi beş ile yirmi beşi toplarsak elli kuruş yapar. elli, beşer beşer gibi sayın çocuklar. beş, on, on beş ya. elli, yüz, yüz elli, iki yüz. iki yüz kuruş iki liraya eşittir. Burada iki yüz kuruş var. Bunları nasıl yaptım çocuklar? Yukarıdaki bilgiden faydalandım. Yukarıdaki bilgiyi aşağıda yazayım. yüz kuruş eşittir bir Türk lirasıdır. Kuruşları liraya çevirdim sevgili kuzular. Devam ediyorum. Değeri en fazla olan parayı işaretleyiniz demiş. Evet. Paraların inceleyelim. Hepsi kağıt para. Kağıt paraların en küçüğü beş liraydı, en büyüğü iki yüz liraydı. Şimdi burada bize neyi soruyor? Değeri en fazla olan parayı soruyor. O zaman rakamı en büyük olan para en değerlidir. Burada elli lira var. elli lira diğerlerinden değerlidir, fazladır diyoruz. Evet, demir paraların ya da madeni paraların en büyüğü bir liradır. Hemen bir lirayı işaretliyorum. Buradakilerini hesaplamam gerekecek. Bunların yirmi beş kuruş olduğunu düşünüyorum. Çocuklar elli kuruşu biliyoruz zaten. Burası elli kuruş. Burayı hesaplamamız gerekiyor. yirmi beş, yirmi beş daha elli, elli, yirmi beş daha yetmiş beş kuruş yapar. Ama bunların en büyüğü yine bir liradır çocuklar.
Yine kağıt paralarımız var. Burada yüz lira var. Değil mi çocuklar? yüz lira var. yüz Türk lirası. Burada yüz elli daha, yüz elli Türk lirası var. Bunları sayalım. yirmi, yirmi daha kırk. İkişer saymak gibi düşünün çocuklar. iki, dört, altı, sekiz gibi. iki, dört, altı, sekiz, seksen, yirmi, yirmi daha kırk, yirmi daha altmış, yirmi daha seksen lira var. Peki bunların en fazlası hangisi? Tabii ki ortadaki şıkkımız çocuklar. Evet, bu şekilde paraları toplayarak hangisinin fazla, hangisinin az olduğunu hesaplayabiliriz. Ürünle ilgili bir soru var. Şimdi iki ürünü almış, kaç lira yaptığını hesaplamış. Bizler de hesaplayalım. Ördeği almış. Ördek kaç lira? yedi lira. Uçurtma kaç lira? on sekiz lira. on sekiz ile yediyi toplarsam çocuklar sekiz, yedi daha on beş, on beşin beşi elde var bir. Komşuya veririz. bir, bir daha iki, yirmi beş lira eder diyoruz. Oyuncak arabaya bakıyorum otuz iki lira. Topa bakıyorum on lira. Basketbol topu bu. otuz iki ile onu toplarsam bir sıfır daha iki, üç bir daha dört. kırk iki lira ediyor çocuklar. Uçurtmamız on sekiz lira. Ayıcığımız yirmi dört lira. on sekiz ile yirmi dördü toplarsam ne kadar para ödeyeceğimi bulurum çocuklar. sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. bire verdik. bir, bir daha iki, iki, iki daha dört. Buraya da kırk iki lira ödeyecekmişiz çocuklar. Bu şekilde soruları cevaplıyorum. Şimdi para üstü hesaplamaya geldi. Öyle ya, markete gidiyorsunuz, bazen fazla para götürebiliyorsunuz. Para üstü almanız gerekiyor. Şimdi bakalım para üstünü nasıl alacağız? Bu çaydanlık kırk altı liraymış. Benim kaç liram varmış? Bunu hesaplayalım. yirmi, yirmi daha kırk, yirmi daha altmış. altmış lira param var. Ürün kırk altı lira. Çocuklar para üstünü almak için e, aldığım üründen verdiğim parayı çıkaracağım. altmıştan kırk altıyı çıkarıyorum. Sıfırdan altı çıkmaz. Komşudan bir onluk alırız. ondan altı çıktı dört. beşten dört çıktı bir. on dört lira para üstü alacağım. Evet, benim param yirmi, yirmi daha kırk, yirmi daha altmış, yirmi daha seksen. seksen lira param var. Buradaki ayıcık yetmiş iki liraymış. Kaç lira para üstünü alacağım? Paramdan ayıcığın fiyatını çıkarıyorum. Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya giderim. Bir onluk alırım. ondan iki çıktı sekiz. yediden yedi çıktı sıfır. Para üstü sekiz lira alacakmışım çocuklar.
Evet. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört lira param var. Buradaki boya fırçaları yirmi iki lira. yirmi dörtten yirmi iki lirayı çıkarırsam dörtten iki çıktı iki, ikiden iki çıktı sıfır. iki lira para üstü alacağımı bulurum. Evet çocuklar, para üstü hesaplamak önemli. Ee, marketçilerimiz tabii ki iyi niyetli ama arada çürük yumurta çıkabilir. Bizi kandırmak isteyenlere karşı para üstü hesaplamasını öğrensek, öğrenmemiz iyi olur çocuklar. Evet, paralar konumuz bu kadardı. Sizler de yine farklı kaynaklardan araştırarak, sorular çözerek, konuyu okuyarak daha iyi öğrenebilirsiniz çocuklar. Hepinize kolay gelsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.